T V Bolu nokta com,
Bu Bolu ziyaretimize tabii e, bütün şehirlerde olduğu gibi ticaretin, sanayinin, girişimin merkezinden başlıyoruz. E, ve Türkiye'nin çok ağır bir krizden geçtiği dönemde, e, Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizini yaşadığımız dönemde biz Zafer Partisi olarak neoliberal politikalar dışında yeni planlı kalkınmaya, Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasına dayanan ve imalat sanayinin e, hem devlet eliyle hem de özel sektörün desteklenmesiyle, kredi teşvikleriyle ön plana çıkartılması gereken bir yeni ekonomik modelle siyasete girdik ve e, bu görüşlerimizi de bu ziyaretler sırasında e, değerli iş dünyasıyla paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda beraberimizde Sayın Başkan'a ve ekibine takdim etmek üzere yaptığımız bir çalışmayı getirdik. Geçici korunan Suriyelilerin nüfus ve ekonomik maliyet araştırması. Bu devlet rakamlarından hareket edilerek ortaya çıkarılmış yeni bir çalışma. Maliyetin yüz kırk dört milyar dolar olduğunu net bir şekilde gösteriyor Suriyeli sığınmacıların Türkiye'ye maliyetinin. Bunu da Sayın Başkan'la ve e, mesai arkadaşlarıyla paylaşacağız. Bu para harcanmasaydı Türkiye'de bugün yaşamakta olan ekonomik kriz bu ağırlığıyla tabii ki yaşanmayacaktı. Ve e, bizim Türkiye'nin önüne sunmuş olduğumuz Anadolu Kalesi Projesi adlı projeyle bir sene içinde on üç milyon sığınmacı ve kaçağın dönmesinin ortaya çıkartacağı ekonomik yararları da kendileriyle e, paylaşacağız. Örneğin kira fiyatları düşecek, gayrimenkul fiyatları düşecek, temel gıda maddelerinin fiyatları düş-, düşecek ve e, enflasyonda sadece sığınmacıların geri dönüşünden kaynaklı önemli bir gerileme olacak. Ama aynı zamanda yılda dokuz milyar dolar harcamaktan kurtulacağız. Şimdi bunları, biz bunları anlatınca e, ya başka bir şeyiniz yok mu? Biraz da ekonomiden bahsedin diyorlar. E biz zaten ekonomiden bahsediyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum sizlere.
T V Bolu nokta com.